Hoş geldiniz hocam. Yayımlamış olduğunuz Eğitim İzleme Raporu 2024'te birçok veri kullanıyorsunuz. Eğitimin genel görünümüne baktığımızda öne çıkan veriler hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, ifade ettiğiniz üzere bizim raporumuz aslında geniş bir veri setine dayalı. 13 ana başlıkta biz raporumuzu oluşturduk ve bunların her birisi hem ulusal hem de uluslararası resmi verilere dayalı olarak oluşturuldu. Ve bu başlıklardan bir tanesi eğitimin genel görünümüyle alakalı. Burada ifade etmemiz gereken aslında birkaç tane temel veri var. Bunlar öğretmen sayıları, öğrenci sayıları, okul sayıları ve yüksek öğretimdeki öğrenci sayılarıyla temelde ilişkili. Şöyle genel olarak baktığımızda biz bir 6-7 yıllık perspektif ortaya koymaya çalıştık bu raporda. Bu raporun içerisinde son 7 yıllık veriler dikkate alındığında öğrenci sayısında aslında önceki dönemlerden farklılaşarak bir azalma olduğunu görüyoruz. Burada tabii azalmanın temel nedenleri arasında orta öğretimdeki öğrenci sayısındaki azalma ve okul öncesi döneme ait öğrenci sayısındaki kısmi azalma etkili olmuş gözüküyor. Okul sayıları itibariyle baktığımızda, okul ve derslik sayıları itibariyle baktığımız zaman ise yine orta öğretim kademesinde özellikle bir azalma olduğunu gözlemliyoruz. Bu azalma muhtemeldir ki kırsaldan işte şehirlere doğru göç ve kırsaldaki okulların, ortaöğretim kurumlarına ait okulların, ortaöğretime bağlı okulların azalmasıyla ya da kapanmasıyla ilişkili olabilir. Öğretmen sayıları itibariyle baktığımızda özellikle son 6-7 yıllık perspektifte mesele ele alındığında öğretmen sayısında aslında her yıl düzenli olarak bir artış olduğunu görüyoruz. 2017'lerden 2024'lere gelirken biz öğretmen sayısının yaklaşık %86 civarında arttığını gözlemliyoruz. Bu oldukça önemli çünkü Türkiye'de altyapı eksikliği kadar personel eksikliği de eğitimin önündeki önemli engellerden birisiydi. Bu anlamda ciddi bir mesafe kat edildiğini söyleyebiliriz. Burada tek ayrışan kademe okul öncesi eğitim kademesi. Burada yani resmi ve özel okullar birlikte dikkate alındığında öğretmen sayısında kısmi bir azalma olduğunu yine söylemek mümkün. Yani bu sayı 87 binlerden 84 binlere doğru geri gelmiş gözüküyor. Bu da tabii ki sebepleri itibariyle üzerine düşünülmesi gereken bir husus. Yüksek öğretime geldiğimiz zaman ise yüksek öğretimdeki öğrenci sayılarımızın özellikle bu son 2024 yılına ait raporda Arttığını görüyoruz. Geçen sene bir azalma vardı. Bu azalmanın temel gerekçesi açık öğretimdeki öğrenci kayıtlarının silinmesiydi. Ama bu içinde bulunduğumuz yıl, geçtiğimiz yıl itibariyle verilere baktığımızda burada açık öğretim dahil bir tekrar yükseliş olduğunu gözlemliyoruz. Bunun tek istisnası ikinci öğretim programları. İkinci öğretim programları ile ilişkili malumunuz bir politika değişikliği söz konusu. Kademeli olarak yıllar bazında bazı programların, ikinci öğretim programlarının kapatıldığını biz biliyoruz. O kapatılma süreçlerinin etkisiyle öğrenci sayılarında, ikinci öğretim öğrenci sayılarında bir azalma olduğunu yine söylemek mümkün. Bunun ilerleyen dönemlerde daha da artacağını söyleyebiliriz. Çünkü geçtiğimiz yıl itibariyle YÖK bir karar aldı ve bu karar neticesinde bütün ikinci öğretim programları kapatılmış oldu. Bundan belki bir 3-4 sene sonra öğrenci sayılarında ve ikinci öğretim öğrenci sayılarında özellikle çok daha keskin bir düşüş göreceğimizi tahmin ediyorum.
Kısmen bahsettiniz hocam ama ciddi bir veri var lise öğrencilerinde özellikle. Önceki yıllarda hep artış olurken son yılda ciddi bir azalma görülüyor. Önceki yıla göre 1 milyonluk bir azalma mevcut. Bunun temel nedenleri neler olabilir?
Aslında burada birkaç şey ifade etmek gerekiyor. Yani biraz önce ifade etmeye çalıştım, biraz geçmişti. Geçtiğimiz sene biz aslında yüksek öğretimde bir azalma gözlemlemiştik. Oradaki temel gerekçe açık öğretime kayıtlı olan fakat uzunca bir zaman geçmesine rağmen kaydını yenilememiş olan öğrencilerin kayıtlarının silinmesiyle ilişkiliydi. Yaklaşık 1,5 milyon öğrenci kayıttan düşmüştü. Bunun bir benzerini bu sefer orta öğretim düzeyinde görmüş olduk. Burada da yine 1,2 milyon civarında öğrencinin açık öğretimden orta öğretim devam ettiren öğrencilerin kayıtlarının silindiğini görüyoruz. Aslında temel etkenin bu olduğunu söyleyebiliriz bu azalmada. Ama bunun dışında bütün orta öğretim kademelerinde ve türlerinde bir genel azalma olduğunu da yine söylemek mümkün. Burada oranlar tabii çok böyle yüksek olmamakla birlikte ya mesleki teknik orta öğretimde, genel orta öğretimde ve din öğretimine bağlı liselerde öğrenci sayısında kısmi bir azalma olduğunu da gözlemliyoruz. Bunun okul terkiyle ilişkili olma durumu söz konusu. Orta öğretim kurumlarına devam konusunda yani zorunlu olmasına rağmen bir çekince ortaya koymuş gözüküyorlar belli oranda. Bunun tabii ki yine farklı gerekçeler üzerinde durulabilir. Ekonomik koşullar başta olmak üzere.
Anadolu liseleri, sosyal bilimler ve fen liseleri gibi liselere olan eğilimin son yılda azalırken mesleki teknik liselerde arttığını görüyoruz. Bunu nasıl değerlendirmeliyiz?
Aslında artış şöyle bir artış var. Normalde Genel liseler olsun, mesleki teknik eğitim liseleri olsun, imam hatipler olsun, bunların hepsinde kısmi bir azalma var. Ama kümülatif olarak bakıldığında, yani orta öğretime devam eden öğrenciler içinde mesleki teknik eğitim orta öğretiminde okuyan öğrencilerin oranına bakıldığında bir artış olduğunu görüyoruz. Bunun birkaç tabii temel sebebi var. Bunların en başta geleni bence özellikle eğitim politikalarında mesleki eğitimi destekleyen yeni adımların atılmış olması. Bunların herhalde en başında da nitelikli meslek liselerinin varlığı geliyor. Yani sınavla öğrenci alan meslek liselerinin sayısında son dönemde ciddi bir artış var ve dolayısıyla bu meslek lisesine öğrenci talebini artırmış gözüküyor. Bunun yanında yani özellikle iş bulma süreçleri, istihdam süreçleri yine meslek lisesine yönelimle ilişkili bence bir avantaj oluşturuyor. Çünkü normal bir liseyi bitirdikten sonra, üniversite, hatta üniversite mezunu olduktan sonra iş bulmakta zorlanan bir hani genç nüfusumuz var. Bu meslek edinmek bağlamında ve meslek hayatına hazırlanmak bağlamında meslek liselerinin bir avantaj oluşturması durumunu söz konusu kılıyor. Bunun da yine etkili olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir başka belki faktör yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın uygulamaya çalıştığı yeni bir politika. O da MESEM dediğimiz, yani meslek eğitim merkezleriyle ilişkilendirilebilir. Meslek eğitim merkezleri de yani okumak istemeyen ama bir taraftan zorunlu eğitimi tamamlamak durumunda olan öğrencilerin hem meslekte olmaları, iş hayatında bulunmaları hem de eğitimlere devam etmeleri imkanını sağlayan bir ara formül olarak karşımıza çıkıyor. Bunun da yine meslek liselerine yönelimde ve bu sayının artışında etkisi olduğunu söyleyebiliriz.
Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinin %150 oranında artması ve eğitime ayrılan bütçenin %14,61'e çıkması eğitimde kaliteyi arttırabilir mi? Bu artış hangi alanlara yönlendirilirse etkili olur?
Yani muhakkak ki eğitim bütçesi çok önemli bir alan. Yani ekonomik kaynaklarınız yoksa aslında kendinizi geliştirmeniz de çok mümkün olmuyor. Ama tabii şunu demek de mümkün değil. Eğitim bütçesinin artırılması, eğitimde kalitenin tek başına yakalanması anlamında yeterli olmayacaktır. Burada bu kaynakların etkili kullanılması son derece önemli. Özellikle eğitim bütçesine bakıldığında yükseköğretim kademesiyle ilişkili bütçede ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Diğer alanlarda da var ama burada bu kaynakların nerede ve nasıl kullanılacağı meselesi önem arz ediyor. Bizim şu anda eğitim bütçemizin önemli bir kısmı personel giderlerine ayrılmış durumda. İşte özellikle yakın dönemde çıkan Öğretmenlik Meslek Kanunu ve burada kariyer basamakları ve bu kariyer basamaklarına bağlı olarak öğretmen maaşlarında yapılan iyileştirmeler eğitim bütçesi üzerinde bir yük oluşturdu ve personel giderlerinin bu anlamdaki oranını da arttırmış oldu. Tabii ki öğretmenlerin özlük hakları, işte iyi bir yaşam standardı oluşturabilmeleri ve buna bağlı olarak mesleki itibarın arttırılması önemli. Bunu önemsiz olarak değerlendirmek mümkün değil ama burada bunun dışında özellikle araştırma, geliştirme, işte proje temelli, proje tabanlı öğrenme, uluslararası işbirlikleri, inovasyon, bunlarla ilişkili boyutların özellikle desteklenmesine ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Ve tabii ki yani öğretmenlerin maaşlarının dışında öğretmen yetiştirme süreçlerinin de bu harcamalar içerisinde önemli bir kalem oluşturması bekleniyor, önceliklendirilmesi bekleniyor. Çünkü eğer iyi bir öğretmen yetiştiremezseniz eğitim süreçlerinde kalite yakalama imkanınız da yok. Öğretmen yetiştirme süreçleri de maliyetli süreçler. Bunu hem hizmet öncesi eğitim bağlamında hem hizmet içi eğitim bağlamında değerlendirmek gerekir. Özellikle meslek hayatını icra etmekte olan öğretmenlerin hizmet içi eğitimleri, yani mesleki gelişimleriyle ilişkili boyutun desteklenmesine ihtiyaç var. Hizmet öncesinde bir şekilde güncel boyut takip edilebiliyor belki ama mesleğe atılmış olan öğretmenlerin mesleki gelişimlerini ve güncel gelişmeleri takip edebilmesi hizmet içi eğitimlerin aktif ve etkin hale getirilmesini zorunlu kılıyor. Burada eğitim bütçesinde bu kaleminde herhalde biraz daha ağırlıklı hale getirilmesi önem arz ediyor.
TIMSS'te Türkiye'nin en üst sıralarda yer alması dikkat çekici ancak puanlara daha yakından baktığımızda tablo değişiyor. Sosyoekonomik düzeyi düşük öğrencilerin ya da akran zorbalığına maruz kalanların puanları ciddi şekilde düşüyor. Buna karşılık daha fazla okul öncesi eğitim alan öğrenciler çok daha yüksek puanlar alıyor. Bu farklar bize eğitimde eşitsizlik, okul iklimi ve erken çocukluk eğitiminin önemi hakkında ne söyler?
Evet, yani Türkiye'de inkar edemeyeceğimiz bir gerçek var. Sosyoekonomik olarak böyle toplumun herkesin birbirine eşit değil. Daha alt gelir grubunda ve sosyal ekonomik imkanları daha sınırlı bir nüfus var ve bu nüfusun okula erişim imkanları ve okuldaki eğitim öğretimle ilişkili süreçlerden istifade etme durumları nispeten daha sınırlı olabiliyor ve görülen o ki bu zorluk eğitimde başarıyı da etkiliyor. TIMSS sonuçları bize bunu söylüyor. Bu şu anlama geliyor. Eğitime erişim anlamında, yani ekonomik düzeyi düşük olan ailelerden gelen ailelerin çocuklarının ekonomik ve sosyal anlamda desteklenmesi gerektiğini gösteriyor. Bunu sağlayabildiğimiz oranda TIMSS başarısı da artacak, bu anlaşılıyor. Diğer önemli bir faktör akran zorbalığı. Akran zorbalığı itibariyle Türkiye'deki öğrencilerin sicili çok maalesef temiz görünmüyor. Yani şu anlamda temiz görünmüyor. Özellikle sözel zorbalıkta OECD ortalamasının üzerinde bir orana sahibiz. Yani bu Şunu gösteriyor, özellikle sosyal duygusal gelişimle ilişkili boyutun desteklenmesine ihtiyaç var. Yani burada özellikle bir takım temel değerlerin öğrenciye kazandırılması son derece önemli ki bunların başında yani bakış açısı kazanma, perspektif alma ya da işte empati dediğimiz becerinin öğrencilerde var kılınması geliyor. Bunun dışında tabii ki yani sevgi, saygı vesaire temel değerlerin öğrenciye kazandırılması, akran zorbalığı ile ilişkili süreçlerde bizim elimizi güçlendirecek diye düşünüyorum. Bu noktada atacağımız olumlu adımlarda yine TIMSS başarısı, TIMSS sınavları başta olmak üzere diğer sınavlarda da başarı grafiğimizi yukarı yönlü değiştirecektir. Okul öncesi eğitimle ilişkili sürecin de önemli olduğunu görüyoruz. Türkiye özellikle son işte 5-10 yıldır okul öncesi alanında bir ivme yakalamış durumda. Hatta 5 yaş grubundaki okullaşma oranı 2022 yılı itibariyle %97'lere ulaşmış gözüküyor. Bu çok önemli bir rakam. Hatta OECD ortalamasında üzerinde bir rakam. Ama bunun 3 ve 4 yaş grubunda aynı düzeye çıkartamadığımızı görüyoruz. Belki buralarda bir takım iyileştirmeler düşünülebilir. Okul öncesi eğitimde yine okullaşma anlamında atacağımız olumlu adımların TIMSS sınavlarına ve diğer sınavlardaki öğrenci başarısına olumlu etki edeceği söylenebilir.